Hesabımıza yüklenmiş mi? Gelin hep beraber görelim. Sayfayı yeniliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz bin takipçimiz tamı tamına hesabımıza yüklenmiş. Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda TikTok'ta nasıl ücretsiz, sınırsız bir şekilde gerçekten takipçi hilesi nasıl yapılır anlatacağım. Hilenin kullanımı gerçekten oldukça basit. yüzde yüz Türkçe bir arayüzü var. Yani hileyi yaparken zorlanmayacağınızdan emin olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken videoyu dikkatlice izleyip bütün adımları uygulamak olacaktır. Arkadaşlar bu hile piyasada görülmemiş hilelerden bir tanesi. Ben bile o kadar hile denedim, o kadar hile araştırdım. Sonunda bir tane güncel, çalışan, sorunsuz bir hile buldum ve kullanımını hemen öğrenip defalarca test edip sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hile hoşunuza gider. Umarım hileyi beğenirseniz. Daha fazla lafı uzatmadan hemen hilenin nasıl kullanıldığına geçiş yapalım. İlk olarak arkadaşlar videonun altında, videonun açıklama kısmındaki linkten hilenin bulunduğu siteye gidelim. tiktok nokta hilem nokta net. Kullanıcı adı kısmına takipçileri yollayacağımız hesabın kullanıcı adını yazın. Ben hesabı sizlere göstereyim. Böyle bir hesap. kırk üç bin takipçisi var. Rastgele bulduğum bir hesap. Ardından burayı kullanıcı adını yazdıktan sonra ilerle butonuna tıklayın. Buradan takipçilerin hangi ülkeden geleceğini seçin. Türkiye'yi seçiyorum. Ardından tekrar ilerle butonuna tıklayın. Gönderecek takipçi sayısı. Ne kadar takipçi istiyorsanız yazın ama çok fazla da buçuk rakamlar yazmayın. Ben hile denerken on bin denedim, yirmi bin denedim, otuz bin denedim, beş bin denedim. Hepsi geldi. Bu sefer videoya özel daha fazla bir sayı gireceğim. Umarım mahcup olmam. Umarım istediğim kadar takipçi tamı tamına gelir. Yüksek bir rakam deneyelim. iki yüz bin yazıyorum. Ardından arkadaşlar tekrar ileri butonuna tıklıyorum. Arkadaşlar hilenin kullanımı oldukça basit. Sadece e, bu adımdan sonra telefon doğrulaması adımına geçiş yapacağız. Orası biraz e, sizi zorlayabilir ama beni dikkatlice izlerseniz, beni dikkatlice dinlerseniz o adımda da zorlanmayacağınızdan emin olabilirsiniz. Hilenin en zor kısmı o kısım. E, o kısım zor demiyorum. Sadece en zor kısmı orası. Neden? Telefon doğrulaması yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Aslında bu kısım oldukça kolay. Şimdi arkadaşlar hile ilk defa yapanlar telefon doğrulamasını yapmak zorunda. Bu telefon doğrulamasını neden yapmak zorundayız? Onun açıklamasını hemen yapayım. Arkadaşlar bir kullanıcı onlarca hesaba bu siteden takipçi çekmekteymiş. Bu da siteyi bayağı bir zora sokuyormuş. Bunun da önüne geçebilmek için böyle mantıklı, güvenli bir telefon doğrulama sistemi getirmişler. Böylelikle arkadaşlar siz bir telefon doğrulamasıyla sadece bir hesaba takipçi yollayabileceksiniz. Korkmayın, istediğiniz kadar takipçi yollayabileceksiniz. Fakat sadece bir hesaba yollayabileceksiniz. Bu telefon doğrulaması da arkadaşlar normal. Daha önce belki yapmışsınızdır. Hani siz telefon numaranızı ekrana girersiniz. Telefonunuza kod gelir. Bunu da ekrana girersiniz ve telefon doğrulaması tamamlanmış olur. Kendinizi siteye onaylatmış olursunuz. Aynı bu sistem.
Aynı bu şekilde işleyecek. Herhangi bir farkı yok. Normal bir telefon doğrulaması. Şunu da söyleyeyim son olarak arkadaşlar. Telefon doğrulaması tamamen ücretsizdir fakat şunun uyarısını yapayım. Bu videoyu yurt dışından yapıyorsanız, hileyi yurt dışından uyguluyorsanız arkadaşlar sizlerden e, vergi adı altında altmış sekiz T L'lik bir ücret alınır. Bu zaten size gelecek olan S M S'te ve e, doğrulama sayfasında yazıyor. Bu aklınızda olunsun. Fakat sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone'sa herhangi bir işlem ücreti talep edilse dahi hiçbir işlem ücreti alınmıyor, alınmayacaktır. Emin olun arkadaşlar, herhangi bir işlem ücreti alınsaydı, bir lira bile alınsaydı bırakın bu videoyu çekmeyi, yüklemeye bile cesaretim olmazdı. Zaten yükleyemezdim. YouTube buna izin vermezdi. Ama hattınız Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone olduğu müddetçe herhangi bir problem yok. Herhangi bir ücret alınmıyor. Bu sadece bir telefon doğrulaması. Hemen telefon doğrulamasına geçiş yapalım ve ardından takipçilerimizin hesabımıza geçmesini hep beraber görelim. Doğrula butonuna tıklıyorum bunun için. Göreceksiniz hem burada hem size gelecek olan S M S'te bir ücretten söz edilecek. Ee, bu ücret sadece hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan alınıyor. Bunu unutmayın. Gördüğünüz gibi bahsettiğim ücretler yazıyor. Sizin hattınız unutmayın Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone'sa herhangi bir işlem ücreti alınmıyor. Şimdi telefon numaramı buraya yazıyorum. Ardından devam et butonuna tıklıyorum. Telefonuma kod gelecek. Ve kod geldi. Gelen kodu buraya giriyorum. Ardından satın al butonuna tıklıyorum. Bu butonun üstünde ne yazdığı önemli değil. Size daha farklı bir şey yazabilir ya da hiçbir şey de yazmayabilir. Ücret alınmadığı için bu konuda herhangi bir endişeniz olmasın. Sizde tasarım da farklı olabilir. Ama doğrulama sayfası bu şekilde görünüyor. Ardından altındaki butona tıkladım. Ve arkadaşlar site beni böyle bir sayfaya yönlendirdi. Telefon doğrulamanız ücretsiz bir şekilde tamamlandı. Takipçi iki yüz bin, hat Vodafone. Altta da bahsi geçen altmış sekiz T L sadece hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınır. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatlarından hiçbir ücret alınmaz yazıyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar hani e, görünürde ücret alınacak gibi size gözükebilir. Fakat emin olun arkadaşlar herhangi bir işlem ücreti alınmıyor. Bu konuda gerçekten emin olabilirsiniz. Hile ilk defa yapacağınız için korkmanız normal. Bunu anlıyorum. Ben de hile ilk defa denerken korkmuştum. Ama ücret alınmadığından arkadaşlar kesinlikle emin olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sayfamızı bir yenileyelim bakalım istediğimiz takipçi telefon doğrulamasını yaptıktan sonra hesabımıza yüklenmiş mi? Gelin hep beraber görelim. Sayfayı yeniliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz bin takipçimiz tamı tamına hesabımıza yüklenmiş. Aynı zamanda hesabımıza beğeni de gelmiş. Bu çok iyi. Daha fazla söylenecek bir şey yok. Videoyu burada sonlandırıyorum. Telefon doğrulamasını yaptık ve istediğimiz takipçiler hesabımıza yüklendi. Sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Bu gibi videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.